Buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Daha önce kürsüdeki hatiplerden birinin e, Türk Silahlı Kuvvetleri ve Milli Savunma Bakanlığımızla ilgili sarf ettiği sözlerle ilgili bir düzeltme ve kayıtlara geçmesi için söz istedim. Kendi halkını ve sivilleri bombalayan bir kurum haline geldiğini iddia ettiler. Bu sözlerin asla ve kat'a kabul edilemeyeceğini, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin mensuplarının onurlu ve şerefli olarak görevlerini yerine getirdiklerini özellikle vurgulamak istiyorum. Ki Sayın Yaşar Güler Bakanımızla altı Şubat depremlerinde de Hatay'da büyük bir özveriyle birlikte çalıştık. Hem kendisi hem ordumuzun mensubu olan tüm askerlerimizin hepsini seferber ettiğini birebir şahidiyim. Bizim ordumuz hiçbir zaman hiçbir sivile, hiçbir masuma silah doğrultmamıştır ve bombalamamıştır. Bu gerçeğin kayıtlara geçmesi için söz almıştım. Teşekkür ederim Sayın Başkanım.
Sayın Koçyiğit buyurun.
Teşekkür ederim. Başka bir konudan söz istemiştim ama Sayın Usta'ya hemen hatırlatmak isterim. Sanırım Roboski'de e, başka bir ülkenin jetleri mi Roboski'de otuz dört Kürt gencini katletti? Roboski'de kim bomba yağdırdı? Kimin jetleri kalkmıştı? Onlar sivil değil miydi? Onlar bu ülkenin halkı değil miydi? Onlar yurttaş değil miydi diye sormak istiyorum kendisine. Onu da geçtim. Daha yeni şu anda Tel Rifat'ta atılan SİHA'ların attığı bombalarla on iki sivil yaşamını yitirdi. Altısı çocuktu. Kobani'de iki kişi yaşamını yitirdi. Sivildiler. Haseki'de yolda giden araca bomba atıldı. Bir kişi yaşamını yitirdi. Sivildiler. Bunları kim yapıyor? Benim, benim herhalde SİHA'm yok yani. Benim SİHA'lara emir verme yetkim de yok. Hem bombalıyorsunuz, <clears throat> hem katlediyorsunuz, hem de hayır biz...
Buyurun, buyurun Sayın Koçyiğit.
Şimdi, şimdi şunu yapmak lazım. Özür dilendi mi? Roboskililerden özür dilendi mi? Bakın yıl dönümü geliyor. Hiç unutmuyorum. Yeni yıldan önceydi. Hiçbirimiz unutmuyoruz. Hepimizin hafızalarında otuz dört parçalanmış Kürt çocuğunun katır sırtındaki naaşları. Bu ülkenin Milli Savunma Bakanı, o zamanki kuvvet komutanları özür diledi mi? Bu ülkenin hükümeti A K P özür diledi mi? Hayır. Onun yerine bombalama emri verenleri terfi ettirdiniz. Onun için bizim askerimiz bombalamaz, bizim ordumuz böyle yapmaz falan demeyin. Kimseye de kefil olmayın. Yaptılar, yapıyorlar. Buna karşı her zaman mücadele edeceğiz. Teşekkür ederim.
Sayın Başarır buyurun.
Sayın Başkanım, değerli milletvekilleri, öncelikle Sayın Bakanlar hoş geldi. Önümüzde iki tane döviz resim var, teğmenlerimiz var. Öncelikle Sayın Milli Savunma Bakanımıza şunu belirtelim. Kendisi bakan ama uzun yıllar askerlik yaptı, giymiş olduğu bir üniforma var. Tartışmalar o seviyede olacak, onu söyleyeyim. Çünkü bakanlığından daha önemli saygı duyduğumuz şey giymiş olduğu üniforma, uzun yıllar asker olarak bu ülkeye hizmet vermesi. Ama şu dileğimiz bugün hem askerlik yaptı, aynı zamanda kendisi bakan, yani asker olarak da siyaset kurumunu temsil ederek de bu sorunu burada mecliste cevap vererek çözmesini istiyoruz. O teğmenler bizim bu ülkenin Mustafa Kemal'in askerleri izledikleri için bir disiplin soruşturması geçiriyorlar. Öncelikle buna cevap ver. Sayın Başkanım bakın, şu ana kadar kimse laf atmadı. Belli bir seviyede, belli bir saygıda geçti. Ben arkadaşlarıma söylüyorum, lütfen konuşmalara karşı bir parça saygılı olun. Böyle davranırsanız gecenin ilerleyen saatlerinde bu meclis çalışmaz hale geliyor.
Evet.
Lütfen bunu yapmayın. Bakın oradan laf atıyorsun.
Laf atmanın şimdi bir bir milletvekiline.
Yapmayın bunu. Sayın Başkanım bakın hala müdahale ediyor Muğla milletvekili. Ve sürekli aynı kişi bunu yapıyor.
Evet.
Ya gerekirse bir yaptırımda bulunun.
Şimdi şöyle
Çünkü Muğla milletvekili sürekli olarak aynı şeyi yapıyor.
bir milletvekiline laf atma demek ayıp değil mi? Laf atmayın arkadaşlar. Buyurun Sayın Şahin.
Sayın Başkanım bitirebilirsem.
Ha pardon, pardon ben
İkinci, ikinci önemli konu Suriye meselesi. Özellikle Sayın Bakanımızdan bu konuda e, tüm endişeleri ülkenin
açıverin.
gidermesini bekliyoruz. Çünkü dün MİT Başkanı Kalın bir görüntü gördük. E T Ş'nin başkanı ile birlikte bir görüntüsünü gördük. Bunun şöyle bir boyutu var. Biliyorsunuz ki IŞİD onun yan bir kolu. Kendisi askerlik yaptı ve Milli Savunma Bakanı. Onunla beraber bir cuma namazı, bir namaz kıldığını gördük. Özür diliyorum. Ama bu ülkede IŞİD tarafından o coğrafyada iki asker diri diri yakıldı. IŞİD yaptı bunu. O askerlerin cenaze namazını kılamadık. Ama o görüntüleri maalesef görüyoruz. İsrail'in Şam'a doğru yaklaştığını, bu konuda çok ciddi endişelerin olduğunu görüyoruz. Şunu net bir şekilde söylüyorum. Şu anda Filistin unutuldu. Filistin'deki katliamlar konuşulmuyor. Ama o İsrail yapan İsrail Suriye'nin toprak bütünlüğüne müdahale ediyor. Türkiye
Toparlayalım Sayın Başar. Buyurun.
Türkiye açısından çok ciddi endişelerimiz var. Sayın Bakan bu konuda ayrıntılı bir şekilde meclisi, ülkeyi bilgilendirirse, söylediğimiz bağlamda değerlendirme yaparsa mutlu oluruz. Teşekkür ediyorum.
Sayın Başkanım, bu laf atma meselesi müsaade ederseniz bu konuda biraz e, laf konusunda
Sayın, meramınızı anlattınız. Teşekkür ederim. Buyurun Sayın Şahin.
Neyin intikamını alacak?
Evet, Sayın Başkanım, teşekkür ediyorum. Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Bakanlıklarımızın bütçelerinin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Evet, şimdi Suriye'de Türk Silahlı Kuvvetleri'nin sivillere yönelik katliamlar yaptığı gibi çok ağır ithamlarda bulunuldu. Öncelikle bu ağır ithamı şiddetle reddettiğimizi ifade etmek isterim. Türkiye, Suriye'nin bugüne kadar güvenliği için, barışı için, bölgenin güvenliği barışı için ve sınırlarımızın güvenliği için orada bulunmuştur. Ve bundan sonra da Türkiye'nin Türkiye'nin bu ağırlığı orada de, e, devam edecektir. Bunu özellikle ifade edeyim. Mesele bölgedeki hiçbir Kürt vatandaşımız değildir. Hepsi bizim kardeşimizdir. Hepsi bizim tarihsel bağlarımız olan, gönül bağlarımız olan kardeşlerimizdir. Mesele bizim milli güvenliğimizi ilgilendiren oradaki Mesele, mesele bizim milli güvenliğimizi doğrudan ilgilendiren Kuzey Suriye'deki bir takım terör örgütleriyle mücadele etmektir. Orada terör örgütlerinin milli güvenliğimizi tehdit edecek hiçbir emeline asla müsaade edilmeyecektir. Mesele budur. Türkiye, Suriye'de bugüne kadar tarihi bir rol üstlenmiştir. Konunun insani boyutu bölgenin güvenliği anlamında tarihi bir rol üstlenmiştir ve Suriye'nin toprak bütünlüğünün korunması, Suriye'de bütün etnik kökenen içinde olacağı demokratik bir yönetimin kurulması için üzerine düşen sorumluluğu göstermeye devam edecektir. Teşekkür ediyorum başkanım.
Sayın Çömez buyurun.
Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, yüce heyeti saygıyla selamlıyorum. Parlamentoya geldiğimiz günden beri AK Parti'nin Suriye'de uyguladığı politikaları değişik vesilelerle hep eleştire geldik. Bundan sonra da yanlış bulduğumuz şeyleri eleştireceğiz. Ancak bugün Suriye'de gelinen defakto bir durum vardır. Ve bu durum itibarıyla Türkiye'nin kendi sınır bütünlüğünü koruması, kendi güvenliğini temin etmesi vazgeçilmez bir gerekliliktir. En son H T Ş'nin Şam'a ulaşmasının ardından Suriye'de yaşananlar hakikaten son derece ciddidir, son derece önemlidir. Bakın, İsrail'in ve Amerika'nın son birkaç gündür bölgede yapmış olduğu hava saldırısı beş yüzü geçti.
Ve tabiatıyla bölgemizde bir kargaşa vardır, bir güvensizlik ortamı vardır ve Türkiye'nin en tabii hakkıdır kendi ulusal güvenliğini temin etmek. O bakımdan geçtiğimiz günlerde de aynı şekilde bir takım değerlendirmeler yapıldı. Bugün de buna benzer değerlendirmeler yapılıyor. Geçtiğimiz günlerde Türk ordusunun işgalci olduğu söylendi ve biz buna şiddetle itiraz ettik. Türk ordusu tarihi boyunca işgalci olmamıştır, olmayacaktır bundan sonra. Ama Türkiye'nin ulusal bütünlüğünü sağlamak için ne gerekiyorsa onu yap- yapacaktır. Siyasi olarak Sayın Bakanları eleştirebiliriz ve eleştirmeye devam edeceğiz. Ama söz konusu Türkiye olduğu zaman, Türkiye'nin ulusal birliği ve bütünlüğü olduğu zaman, Türkiye'nin istikbali olduğu zaman asla ve asla bu yanlış değerlendirmelere, Türk ordusuna dönelik, yönelik bu ithamlara asla müsaade etmeyeceğiz. Bakın şunu ısrarla söylüyorum. Aynı tepkiyi, aynı hassasiyeti oradaki İsrail'in bombardımanlarında ses çıkartmıyorsunuz. Aynı öfkeyi Amerikan ordusu, Amerikan askerleri Suriye'nin kuzeyinde orada bulunurken yapmıyorsunuz. Amerikan ordusu oradaki P K K'yı beslerken, desteklerken sınırımızın hemen ötesinde yaşayan, bu ülkenin tarihi bağları olan o coğrafyadaki insanların hepsi bizim kardeşimizdir. Kimseyi ayırmıyoruz. Kürtleri, Türkmenleri, Arapları, Asurileri, Süryanileri kim olursa olsun o coğrafyada biz hüküm sürdük. O coğrafyada kardeşlik bağımız var. Türk ordusuna bu ithamı asla ve asla yapmanıza müsaade etmeyeceğiz. Eleştirimiz bakidir. Eleştiri devam edecek ama ön yargılı bir şekilde içinizde var olan bu duyguları bu parlamentoda bu şekilde ortaya saçmanıza asla müsaade etmeyeceğiz.
Esasında buyurun Sayın Koç. Bir şey söyleyecektim ama vazgeçtim. Buyurun.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Şimdi söz konusu Kürtler olunca Türklük Sözleşmesi'nin nasıl devreye girdiğini hep beraber çok iyi bir şekilde görmüş olduk. Biz bir izin verin, bir izin verin, ben sizi dinledim. Şimdi mesele tam da Kürt meselesi. Şimdi bakın, şimdi şu anda bir susar mısınız arkadaşlar? Şu anda, şu anda H T Ş çeteleri, şu anda H T Ş çeteleri Alevi katliam yapıyor, yağma yapıyor, yargısız infaz yapıyor. Bu parlamentoda bizim dışımızda tek bir kişi diyor mu ya bu çeteler bunu niye yapıyor? Hiçbir sorun yok. Yıllardır İdlib'de, Elbap'ta, Cerablus'ta komşular etrafını kuşatmış orduyla koyun koyuna yatıyor. Kimsenin sınır güvenliği derdi yok. Ama Kürtler Kobani'de, Serekani'de, Gresipi'de, orada burada Haseki'de, Kamışlı'da toprağını savunuyor. Vaya
Evet. Buyurun. Buyurun son son cümleniz.
Tamamlayacağım Sayın Başkan. Lütfen onlara iki dakika verdiniz, müsaade edin ben de derdimi anlatayım. Şimdi Kürtlerin kendi öz yurdunda diliyle, kimliğiyle yaşadığı ülkede var olması neden Türkiye'nin güvenliğini tehdit ediyor biz anlamış değiliz. Neden? Siz H T Ş'den rahatsız olmuyorsunuz. S M O'yu besleyip büyütüyorsunuz. El Nusra'yı, Ahrar-ı Şam'ı, IŞİD'i destekliyorsunuz. Yetmedi. Gidip onlarla poz veriyorsunuz. Emevi Camii'nde namaz kılıyorsunuz. Bunlar Türkiye'ye hiç dert değil ama ama Kürtlerin topraklarını, yaşamlarını, haklarını, dillerini savunmaları Türkiye'nin güvenliğine tehdit. Vallahi kusura bakmayın. Sizin güvenliğiniz benim dilimin, halkımın yok olmasından geçiyorsa biz orada buna geçit vermeyiz. O kadar.
Sayın Şahin buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkanım. Tabii laf atmayın dediniz ama ısrarla laf atanlar var.
Bakınız, laf atanların içinde sizin milletvekilleriniz var.
Konuşmaya çalışacağız. Ben söyledim arkadaşlarımız ama en çok o taraftan geliyor, konuşmaya çalışacağım.
Demli milletvekilleri var.
Teşekkür ederim.
Dolayısıyla laf atma bir milletvekiline demek ayıptır. Laf atmayın. Buyurun.
İster sınırlarımızın içerisinde ister sınırlarımızın dışında olsun, ülkemizin güvenliğini korumak için hedefimizde olan tek bir şey var, terör örgütleridir. P K K'sıdır, DAEŞ'idir, IŞİD'idir. Hepsi bizim, hepsi bizim hedefimizdedir. Şunu söylemek istiyorum. Yıllardır orada, yıllardır orada P K K terör örgütü tarafından Kürtler katledilirken sesi çıkmayanlar, bugün barışı ve huzuru temin etmek için bizim, bizim askerimiz de olsa başka bir örgütle mücadele etmeyi göze almayacak kadar cesur davranamayanlarla hiçbir zaman ortak dilimiz olmayacak. Terör örgütlerini yandaş olarak görenlerle hiçbir zaman ortak bir dilimiz olmayacak. Ama biz Kürtlerin ve Türklerin kardeşliğine ve ortak diline her zaman için inanıyoruz, güveniyoruz.
Birleşime beş dakika ara veriyorum.